Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına konuk olan Mükremin Gezgin samimi açıklamalarda bulundu. Hamilelik parodisiyle yaptığının bir tiyatro olduğunu ve bundan dolayı pişmanlık duymadığını belirtti. Gelen tepkilerden sonra beynim durdu. Neden başta tepki vermediler diye düşündüm dedi. Unutulan isimlerin gündem olmak için kendisine tepki verdiğini de sözlerine ekledi. Kendisini destekleyen Hazal Kaya, Edis ve Hadise'ye teşekkür etti. Zor günler geçiriyorum. Dışarı çıkamıyorum. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Sokakta yürüyemiyorum. Sadece arabayla yanımda biri varken çıkabiliyorum diyerek kendisinin de dahil olduğu LGBT bireyleri için destek istedi. Aile hayatına dair samimi itiraflarda bulunurken duygulanan Mükremin Gezgin, "Babam hayatımda 3 yıldır yok. Babamın karşısına çıkmaya utanıyorum. Çok zor baba hasreti çekiyorum. Babamın haberi yok olanlardan. Amcamlardan duyanlar oldu, soyadımı değiştirmemi istediler. Annem her şeyi biliyor, beni olduğum gibi kabulleniyor dedi. Yakında bir şarkı çıkaran ve trendlerde olan Zirvedeyim şarkısının klibinde de bu parodiden bahsettiğini sözlerine ekledi. En büyük pişmanlığınız nedir sorusuna 16 yaşımda birini sevmiştim. 6 yıl sadece o oldu. Çok dövüyordu. Kapı dışarı çıkamazdım. Bıçak izi var vücudumda. Çok zarar verirdi ama bırakamazdım. Çok seviyordum. O zamanlar sosyal medya ne bilmezdim. Buralara geleceğimi tahmin bile edemezdim dedi. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.